Dün Merkez Bankası'nın faizi %30, %40 olacaktı ki o zaman ancak dolar yükselmeyecek. Yoksa bu herkesi hayal kırıklığına uğrattı.
Düşük mü yaptı?
Tabii tabii çok az yaptı. Çok az yaptı.
Faizin yükselmesi iyi bir şey mi? Konutları daha pahalı alacak.
Şimdi şöyle, faiz yükselmedikçe şey de inmez. Enflasyon da inmez. Ya tabii bu dünyanın her yerinde öyledir bu.
Enflasyona bağlı.
Yani buna hesap kitap yapmaya gerek yok.
İktisat kuralı.
Hiç hesap kitap yapmaya gerek yok. Bu böyledir.
Faiz yükselirse enflasyon düşer.
Tabii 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 tabii.
Efendim kimisi uçuyoruz, kimisi batıyoruz diyor. Siz uçan tarafta mısınız, batan tarafta mısınız?
Ben yurt dışında yaşadığım için uçan taraftayım ben.
Eyvallah.
Yani Allah'a şükür yurt dışından emekliyim.
Hangi ülke?
Gel burada da paramı harcıyorum, maaşımı harcıyorum. Onun için ben çok güzel geçiniyorum.
Ama öbürleri değil.
Allah'a şükür. Yok 50 53 senedir İsviçre'de yaşıyorum.
Gidip geliyorsunuz.
Gidip geliyorum. Evet evet.
Buradakiler düşünsün.
Ama buradakiler düşünsün demiyorum ben çünkü bunlardakilere çok acıyorum. Çünkü bu hepimiz ya şimdi herkes aynı parayı alamıyor.
Efendim 20 yaşasın.
Herkes aynı maaşı alamıyor. Herkes aynı parayı kazanamıyor. Yani düşük maaşla çalışan da var, yüksek maaşla çalışan da var.
Efendim ben yıllardır sokak röportajı yapıyorum. Genelde hükümeti destekleyenler asgari ücret, gelir düşük grubu olan. Yani niye böyle oluyor sizce? En grubu düşük olanlar hükümeti destek veriyor. Yani 21 yıl değiştirmesi gerekmez miydi?
Evet, doğru. Bilmiyorum ki o herkes kendi düşüncesini kendi sandıkta kendisi vermesi lazım.
Türkiye'yi bir sene sonra nerede görüyorsunuz? Daha mı kötü olacak, daha mı iyi olacak, ne görüyorsunuz?
Vallahi aynı seviyede görüyorum ben.
Düzelme umudu yok.
Ne düzelme ne kötüleme. Yani bu 20 senedir hep aynı yerde gidiyor.
Abi keşke biz de İsviçre'ye gitseydik. 30 yıldır ekmek fiyatı aynıymış diyorlar.
İnşallah, inşallah.
Değil mi?
Ben hep söylüyorum, babam bana yaptığı en iyi, yapabileceği en iyi şeyi beni o zaman da İsviçre'ye götürmekti. İşte 1970'lerde gittik.
Bugün onun şeyini yiyorsun.
Tabii onun tabii ki Allah rahmet eylesin diyorum.
Allah razı olsun. Allah rahmet eylesin. Memleket nere abi?
Sağ ol, Midyat.
Selam olsun Midyat'a.
<laughs> Tamam, hepimize.
Teşekkür ederim.